Merhaba arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben çok kolay bir tatlı yapmak istiyorum. Hemen iftarımı yetiştireceğim arkadaşlar. Hemen hızlıca malzemelerimi sayıyorum. Burada 2 yumurtam var. 3,5 su bardağı unum var. 100 gram oda sıcaklığında tereyağım var. Yarım çay bardağı irmiğim var. Yarım çay bardağı sıvı yağım var. Bir portakalım var. Bir paket vanilin var. Bir paket kabartma tozum var. Yalnız kabartma tozumun sadece bir tatlı kaşığını kullanacağım arkadaşlar. Tatlımı önce şekerimi hafif altın sarısı olana kadar şöyle bir çevireceğim arkadaş. Karamelize yapacağım. 2,5 su bardağı şekerim var. 3 su bardağı da suyum var arkadaşlar. Şimdi şu an şekerim şöyle bir karamelize yapıp önce şerbetimi hazırlayacağım. Daha sonra diğer aşamalara geçeceğiz inşallah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şekerim hafif sararmaya başladı. Biraz daha çevireceğim. Evet arkadaşlar, şekerim kahverengiye döndü. Artık ben bunun suyunu koymak istiyorum. 3 su bardağı kaynamış suyum var ketilimde. Bunu koyuyorum. Yalnız dikkatli koyun arkadaşlar. Allah korusun. Gözünüze falan dikkat edin. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi şekerimi erimeye bırakacağım. Kaynadıktan sonra arkadaşlar bir 5 dakika daha kaynatıp ocağımın altını kapatacağım inşallah. Yarım limonumu da atıyorum. Şerbetler biliyorsunuz. Hep limon atarız. Bir limonun dörtte birini attım. Evet arkadaşlar, şerbetimi hazırladım. Soğumaya bıraktım. İndirdim. Burada portakal kabuğumu rendeledim. Siz limon da rendeleyebilirsiniz. Ben portakal rendelemek istedim. Şimdi hamurunu hazırlıyorum. 2 yumurtam var. Onu kırıyorum. Şöyle. Oda sıcaklığındaki tereyağımı koyuyorum. Yarım bardak irmiğimi koyuyorum. Yarım bardak sıvı yağımı koyuyorum.
Portakal rendemi koyuyorum. Rendelediğim portakalımı koyuyorum. Şöyle. Ve unlarımı koyuyorum arkadaşlar. 3 bardak, 3 çay bardağı un yetmeyebilir. Yarım çay bardağı daha un ekleyebiliriz. Ama ben önce şu 3 bardak bir eklemek istiyorum. Ve bir tatlı kaşığı da kabartma tozumu ekliyorum. Çok doldurmadım arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle. Çok fazla kabarmasın. Bir paket vanilimi ekliyorum. Şöyle güzelce karıştırıp daha sonra elimle güzel bir hamur yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumu toparladım. Elimle yoğurdum. Şöyle kulak memesi yumuşaklığında poğaça veya kurabiye hamuru yumuşaklığında bir hamur yaptım. Şimdi bunları arkadaşlar şöyle bir ceviz kadar hamur yapıp pet şişemle size şöyle göstermek istiyorum. Şöyle şekil verip tepsime yerleştireceğim arkadaşlar. Sonra sizlere tekrar göstereceğim inşallah. Arkadaşlar <clears throat> benim fırın tepsisime hamurum az geldi. Ben şöyle bir borcama aldım. Büyük fırın tepsilerine bu malzemenin ikinci katına yaparsanız tepsiniz olacak. Ben şöyle bir borcam tepsime aldım tatlımı. Şimdi önceden ısıttığım 190 derecelik fırında fırınımı veriyorum. Arkadaşlar irmikli bir tatlı olduğu için 20-25 dakika pişirin. Bu süreci geçirmeyin. Aksi takdirde tatlınız şerbetini çekmez arkadaşlar. Fırında çok bırakmayın. Sonra tekrar göstereceğim inşallah. Arkadaşlar tatlım da pişti. Ben 190 derece dedim ama siz fırınınızın ısısına göre ayarlamasını kendiniz yapınız. Benim fırınımda öyle ama siz ayarlamasını kendiniz yapın arkadaşlar.
Benim verdiğim ölçüler küçük bir tepside oldu. Gözüme az geldi. Ben malzeme iki katına çıkarıp yine büyük bir tepsiye yerleştirdim tatlılarımı. Gözüme az geldi çünkü. Eğer siz de böyle büyük bir fırın tepsisini yapmak istiyorsanız verdiğim malzemenin iki katına çıkarın arkadaşlar. Ayrıca ben 20-25 dakika dedim. Heyecanlandım. Fırında durma süresi 25 dakika veya 30 dakika. Yarım saate geçmesin. Bu tatlımın ilk sıcaklığı geçti. Şimdi ben şerbetini veriyorum. Şerbetim siyah zannetmeyin arkadaşlar. Tencerem içi siyah olduğu için şerbet siyah görünüyor. Şöyle şerbetim sarı aslında. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar tarifimi beğendiyseniz küçük de olsa bir yorum bırakmanızı rica ediyorum. Yorum bırakırsanız sevinirim. Şöyle bir yandan da şerbetini döküp bir yandan da kapatmak istiyorum. Ben şimdi bunun üzerine kapatıp tepsiyle kapatıp şerbetin çekmesini bakacağım arkadaşlar. Daha sonra sizlere tekrar göstereceğim inşallah. Kapatıyorum üstünü. Evet arkadaşlar, tatlım şerbetini çekti. Şimdi şöyle bir tane alıp size gösteriyorum. Servis tabağıma alıp çok güzel bir tatlı oldu arkadaşlar. Çok kolay. Yapımı çok kolay. Denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olanlar şimdiden kolay gelsin abi. Kolay gelsin, afiyet olsun arkadaşlar. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.